Oo, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o bir tane bahçe kazma oyunu vardı ya, uzay versiyonunu oynuyoruz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Başlayalım. Ne diyorsun ya oğlum, az mı Star Wars izledik lan? Evet, bir bölüm izledim. Krediler on üç. Bunlar benim arkadaşlarım mı? Cansınız lan. Doğru, biz çalışıyoruz. Zenginleşen sadece Gravex'in şirket patronları mı? Ben miyim lan o? O kim lan, bu benim patron mu? İyi günler, sana harika haberlerimiz var. Büyük baba Simon, büyük baba ver ellerinden öp şey. Ver demirlerinden öpeyim. Uzun süre kayıp olduktan sonra resmi olarak ölü ilan edildi. Oğlum belki yaşıyordur lan. Evet, tebrikler, bu efsane. Lan kes oğlum, çok konuşuyoruz ya. Kalkamıyor muyum ben buradan? Ne, neyi, neyi kabul ediyorum? Okudum kabul ediyorum ya. Okudum kabul ediyorum. <laughs> Kredi mi? Hayır. Oğlum gazın üstüne otursaydı daha az canım yanardı. Ne oluyor? Oo. Büyük baba. Bu nasıl? Gemiye ulaştın, güzel. Bilgisayarda ölen akrabanın tamamlanmamış görevlerinin koordinatları var, artık bu senin görevin. <gasps> Büyük baba beni de öldürmeyeceksin değil mi? Onarıcı makine var. Ya çok, bunu da okudum kabul ediyorum. Ben ders almam hayattan. Evet, mükemmel bir odam var. Ne diyorsun ya? Bu benim kokpit mi? Bekle, ben kokpitte her zaman böyle bir şey yaparım, evet. Nasıl bunu yaptım lan? Bu oda neymiş? Ben bir ortalığı bir gezmek istiyorum hocam. Ortalığı bir e, arkadaşlarıma, bir izleyicilerime, bir takipçilerime göstermek istiyorum hocam. Burada neyimiz varmış? Workbench. Burada ders mi çalışıyoruz? O zaman ben bu odaya bir daha girmem. Burada neyimiz varmış hocam? Bu ne? Sensör ölçer. Dilimine videosu mu çekiyoruz oğlum? Sahilde altın mı arıyoruz? Burayı açabiliyoruz mu? Bulman gerekiyor plastik kaşık. Plastik kaşık mı? Abi uzaydayız, teknolojinin içindeyiz. Plastik kaşığı ne yapacağız? Bunlar ne lan? Ocak oğlum, ocağı niye kapatmıyor? Neyse şunu... Aa, plastik kaşık. Eh, çıplak elle kazmaktansa bir kaşıkla kazmak da... Aa, şaka şaka. Dışarı mı çıkacağım? Oğlum beni niye bıraktın hemen dışarıya? Vay be, kendimi şu an var ya mükemmel hissediyorum. Harikayım dostum. Oğlum var ya mükemmel bir his lan, uzay boşluğundayım şu an. Güneş, geliyorum lan oraya. Oksijen yeter yeter. beş bilemedin on dakikaya oradayım. Tulumba mulumba bir şeyler giyiyorlardı filmlerde. Film gerçek değil mi? E o zaman niye izledik abi? Baba bana bir şeyler vereceksiniz mi? Bir şey giydirmeyecek misiniz? Neyse şuradan giyebiliriz galiba. Ders odası. Ders odasına geldim. Bak ben bir şeyler giyeceğiz dedim. Eski kırık ve işe yaramaz. Baba giy olmamasından iyi değil mi? Ya bu ocakları kapatsanıza. Patlayıcı madde. Ne kadar paramız var? Sıfır, tamam. Bu ne? Transporter mı? Asteroid gel buraya. Dünya nerede lan? Bu Elon Musk mıyım ben? Kim topu attı buraya? Demir. Bir tane demir buldum. Güzel abi, güzel başladık. Bekle bekle bekle. Oğlum ne kadar güzel bir his lan. Böyle bir şey aklımın ucundan dahi geçirmemiştim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Ben gidiyorum. Öleceğim oğlum lan, girsin.
Aa, gerçekçi bir hissiyat olsun diye ben de nefesimi tuttum. Bunu yapacağına iki tane led düşerdin oraya, PlayStation atardın. PlayStation on sekiz çıkmış mıdır lan? Uzaydayız oğlum. Baba biz bu satışı nerede yapıyoruz? Transporter. Aa, burada satış yapıyoruz. Güzel. Güzel. Plastik kaşığımızı geliştiririz. Bir plastik daha atarız üstüne. Oğlum. Sıç... Götüre mi so- Baba benim kaşığıma ne yaptınız lan, bu ne oğlum? Neyse. İşe yarar herhalde ya. En yakın asteroid, onun üstünde bir demir var. Demir var. Bir şeyler var. Bir şeyler var. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Geliyorsun buraya. Seni var ya alnının çatından yakalamayanım ben. Asteroidle de savaşmazsın abi ya. Sen nasıl bir cani. Kır abi, kır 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 kır. O ne lan? Orada bir şey var. Masa mı o? Ne, ne demir oğlum, masa lan o. Yemin ederim öğrenci masası gördüm. Abi ölmeyiz değil mi? Oksijen git bak lan. Heh bak tam şurada. Tam burada, ben de boş boş kazıyorum lan. Allah'ın taş asteroidi, beni uğraştırdın. Burada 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 kaz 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 kaz. Kaz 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 kaz. Ya abi tam bura. Abi böyle bir şey, yetenek dediğim böyle bir şey. Cihazla alakası yok oğlum, ben yetenekli. Geldik abi, hemen şu malları da satıyorum bak. Evet evet dostum. Bu benim dostum evet. Cansız ama en azından çok konuşmuyor. Bak bu çok konuşuyor. Bunları da hemen satıyorsun, güzel. dört. Ne lazımdı? beş. Envanteri genişlet bak, bu lazım. Ben böyle ekonominin. Güneş. Dönüşte orada olma. Oğlum o oyun efsane ötesi lan. Bu sefer seni bulacağım. Bekle bekle bekle. Geldim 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 geldim. Tam bura. Tam bura abi, tam. Tam burası. Kazıyorsun kazıyorsun, deliyorsun, geçiyorsun.
New tool found.
Kırık küre. Hayatım boyunca bu anı beklemiş gibi sevindim. <laughs> Bu kadar işsiz olmasaymışım keşke. Onu satabiliyor muyum bu arada? Kırık mırık ben anlamam. Paraya para abi. Buldum her şeyi para olarak satabilirim. Bir tane daha demir bulduk. Güzel abi. Dön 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 dön. Abi burada oğlum bura açılıyor mu? İnşallah açılıyordur. Oğlum şansımı kullandım, inşallah açılıyordur. Aa, oğlum bura açılıyormuş, ben sabahtandır ülkeyi dolaşıyorum lan. Kırık kürek çalışma tezgahına yeni bir yükseltme aç. Yeni bir yükseltme ne ha? Dört mü? He, dur o zaman mallarımız vardı oğlum, onları satacağız lan. Bak bunu unutma. Oldu mu? Oldu mu abi? Abi asteroid. Benden kaçamazsın. Çok fena geliyorum. Çok. Benden kork. Çabuk dünyaya git. Çabuk. O arkasındaki de bir şey gidiyor. Bir şey gidiyor. Bir şey yok. Buradaymış, tamam. Bekleyin abi. Bir vuracağım var ya asteroidi. Mars'a yollayacağım. Bakır. Güzel. Sektör temiz. Güzel. Bir ne işe yaradığını bilmiyorum. Bana ne bilgi verdi onu da bilmiyorum. İşe yarıyor mu ya da güzel bir bilgi mi onu da bilmiyorum. Tam var ya musculus alterius'unda. Abim kitap okuyorum ben. Gastronomi boşuna mı oğlum? Uzay muzay gastronomi. Şakasın sen. Her defasında bu gerginliği yaşamak zorunda mıyız? Kim beni... Kapı niye açık? Oğlum oksijen gitmiyor mu? Nasıl bir teknoloji lan bu?
Oğlum ben az önce ölmüş müyüm? Tamam abi. Envanteri geliştirmek şartmış. Hemen onu da al, attım attım. Seni o nerede lan o benim? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne, benden kaçabileceğini mi sanıyorsunuz? Kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ne? Hayırdır oğlum? Oho, bu kadar yani boşuna mı vurdum? Bak bu kürek önemli bir kürek. Kralın küreği, evet. iki bin yirmi beşten kalma. Nasıl tarihi şakaydı ama? Bak hani gelecekteyiz. iki bin yüzler iki bin yirmi beşte kalma dedemden. Mümkünse bu şakaları bir daha yapma. Oksijen bitti. Eee oksijen bitti, ölmüyoruz. Yer çekimi yok. Ciddi misin ya? O, bu bilgiyi vermesen D N A kodu onaylandı. Merhaba torunum. Dayı Allah'ını seversen yürü git siktir lan. Her neyse ya, çok konuştu. Geçtim hemen onu. Oğlum önemli bir bilgim vardı acaba. Ne yap? Gidebilir miyim artık? Ben buralardan gideceğim. Ben gidiyorum. Gitme zamanı geldi evlat. Gümüş asteroidler. Hedefe uçma zamanı. Güzel iş ortak. Şimdi sıradaki meteorlara geçiyoruz. Az önce oksijenim bitti lan. üç saniye oksijensiz dayandım. Alo. Hayır güneş ta nerelere gitmiş oğlum ya. Güneş dostum. Özleyeceğim lan seni. Selamun aleyküm. Korkun benden. Şuradakini indirelim, sonra diğerlerine geçebiliriz. Bence öyle düşünüyorum. Bak ben yani yetenekli. Bu ne? Elmas dede. Hazlan da hazlı kaz oğlum. En azından bak diğer oyunla bunu ayırt eden güzel şey ne biliyor musun? Bunun bataryası yok. Bak bura gelişmiş. Lan diğerinde sürekli git bataryayı topla. Yok şunu topla. Yok. La gel. Oğlum hiçbir şey toplamamış oldum bak. En azından bakır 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 gidiyor bakır. Hadi hadi. Açabiliriz, yapabiliriz. Daha hızlı, daha hızlı, parmağının kırılırcasına. O derece diyorum. Harbiden bu ne lan bu? PlayStation bir mi oğlum bu ne? Hadi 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 inşallah işe yarıyordur. Oğlum evin önüne oyna. Uzay gemisinin önüne oyna. Gel, acaba gelecekte böyle mi diyorlardır? <laughs> Oğlum uzay hakkında.
Chest found.
İşte bu. Neyse mekana gidelim. Bir Lumen on yedi mi? Bu ismi kim verdi? Hangi salak verdi? Oraya bir sıfır yedi yazacaktım. Bak Ronaldo'nun anısına. Acaba Ronaldo Dünya Kupası'nı kazandı mı ya? Yeşil şey nerede la? Bu ne? Yeşil bir şey diyor. Kennedy'yi ben vurdum ellerimde dalım. Ama bir durursan ne, bekle bekle tamam tamam en, en, tamam hallediyorum. Gel abi gel.
Artifact found.
Broken Mask maskenin parçası bulundu. Abi hangi deli hangi zır hangi zır deli bunları tek tek parçalayıp başka yerlere dağıtmış? Oğlum bu Thanos'un eldivenlerdeki taş mı? Abav mallara bak, kırk sekiz ne? Seviye bir, bunu yükseltelim mi? Evet, evet yükseldim. İki tane lazım ya. Bak Kaz abi bak burada bir tane. Seni gidi seni benden kaçabileceğini mi zan- Bak derinlere derinlere. Daha derine. Öyle müzik böyle müzik olması lazım. Derine derine daha derine. Bak benden müzik falan hiçbir şey kaçamaz demiyor muyum? Orço. Ben değil ben değil ben değil. Hayır onun gerçek hikayesini bildiğim için ben, ben değil ben değil. Hocam hocam hemen şu malları da satıyorsun. Bak ikinci seviye üçüncü seviye bir şeyler yap. Derine daha derine. Bu bu bu.
Şurada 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 geldim. Bir anda korku oyunu oluyormuş değil mi? Beni izleyen biri var. İçeride tak tuk tak tuk sesler geliyor. Yeter. Korku oyunu hep korku oyunu yeter. Biraz da free takılalım baba. Baba. Niye böyle bir şey? Hayatımda ilk defa böyle bir şey dedim. Kim beni buna itti? Bunu söylemeye kim beni itti? Bakayım hele içeride harbiden biri var mıdır lan? Bir düşün benim ne acaba öyle mi? Bunu da geliştir, bunu da geliştir. Oğlum bunları en başta söylesene. Şu an var ya önüne yem bırakılmış köpek gibi. Az mı Tom ve Jerry izledik lan? Sende bir şey var mıdır? Olsa şişerim zaten. Gerçi ben senin içinden geçmişim. Oğlum ben... Bu ne lan? Oğlum her, her biri dışarıda zaten. Ben sizinle uğraşacağım ama bunları toplasam şimdi zengin olmuştum. Geliyorsun. Kaz abi kaz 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 kaz. Ha tamam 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 tamam. Lan nerede nerede? Şey yeter yeter, korkmaya gerek yok. Öğrenmiş olman lazım. Derine daha derine. Adını kazı asteroide. <laughs> Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İkinci bölümde gelecek. Aşağıda kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Asteroidli olun. Bu videoya göre bir espri yapayım dedim.